Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba Beren.
Merhaba.
Arkadaşlar biz şimdi Beren'e iki tane sürpriz bebek aldık. Ve tabii ki Beren dayanamadı, paketlerini açtı.
Arkadaşlar merhaba.
Şimdi merhaba Demir, nasılsın?
Abardık.
Ah, arabayla mı oynuyorsun sen de? Peki. Şimdi arkadaşlar Beren'e iki tane bebek aldık.
Ben seçemedim bebeklerimi.
Ama Beren hangisini seçeceğini bilemediği için biz de video çekmek istedik.
Evet.
Berencim, hangi bebeğin? Arkadaşlar şu bebeği şöyle biraz yatır bakalım. Beren bir yüzü gözüksün, şöyle tut anneciğim. Arkadaşlar bakar mısınız? Ay şu kurdale tam ortaya gelmiş. Bu bebek bildiğiniz gerçek bebek.
Gerçek. Yastığı, yorganı falan da var.
Yani gerçek bebekten kıyaslanarak yapılan bir bebek, yurt dışından geldi.
Evet.
Gördüğünüz gibi, ama Şeyma ismi. Burada da neymiş bu bebeğin adı? Mimikli bebekmiş bu da arkadaşlar. Bu da gerçek bebek gibi emzik emiyormuş, biberon emiyormuş, ağlıyormuş.
Bakın arkadaşlar.
Bakalım acaba hangisini atsak, karar veremedik. Beren sen hangisini açmak istiyorsun? Onu mu açmak istiyorsun? En çok.
Evet.
Bu gerçek bebeği açmak istemiyorsun. Sanırsam Beren bu bebeği açmak istemiyor arkadaşlar. Bu daha böyle sesli mesli olduğu için. Bu daha sessiz değil mi? Bu ağlama falan yok bunda herhalde.
Yok. Bu sade.
Ama yalnız bakar mısınız? Biraz iyi anneciğim, güneş geliyor. Kazağına falan, beresine bakar mısınız? Kazağı, beresi gerçekten el örgüsü.
Aynen.
Patikleri var burada gördüğünüz gibi. Patikler, emziği de var içinde. Ama bildiğiniz gerçek bebek boyutunda paketlenmiş.
Aynen.
Yani Demir'in doğduğu an gibi. Demir sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar yastığı, yorganı da var.
Yorganı, battaniyesi de var içinde. Evet, o zaman bu bebeğimizi açalım mı?
Ben de. Bırak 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 bırak.
Demir sen ne yapıyorsun? Şaşkın. Beren'in o, Beren'in. Beren açacak onları. Berencim o zaman bu bebeğini, mimikli bebeğini açalım. Uykuya daldığında horlamaya başlıyormuş bebeğin.
Bakın.
Bakayım bir dakika, çevir anneciğim arkasını. Bebeği yatırdığında ağlamaya başlıyormuş. Değişik, sol elimi sıktığında mırıkırdanıyorum diyor. Ay.
Burayı sıktım arkadaşlar.
Evet.
Şurayı öyle oldu.
Sık bakalım. Bir paketten çıkartalım, bence öyle yapın. Olur mu? Hadi bakalım, o zaman açmaya geçtik. İkisi beraber açıyor. Hadi bakalım, aç bakalım kızım. Evet, Beren şimdi okula da başladık arkadaşlar. Beren'e ufak bir hediyemiz olsun, okul başlangıç hediyesi. Yıl boyunca çok güzel bir şekilde geçirsin yılını diye. Böyle ufacık bir Yani ufacık değil aslında. <laughs> Biraz pahalı ama olsun Beren için ben söz vermiştim. O yüzden sözümü yerinde tutmak zorundayım. Ne, makasla arkasını mı açıyorsun anneciğim?
Açabilirsin ne?
Önden aç. Niye arkadan açıyorsun?
O doğru.
Önden açabilirsin. Evet.
Çat.
Bakalım gerçekten nasıl bir bebekmiş. Ben bile gerçekten heyecanlandım yani. Acaba kesme yanlışlıkla.
Bakın emzik burası arkadaşlar böyle yakasına.
Yakasına takılıyor değil mi? Gerçek çocukların yakasına takılıyor ya arkadaşlar.
Bakın böyle düşmesin.
Emzikler düşmesin diye. <laughs> Beren. Beren çok iyisin. Evet, gördüğünüz gibi emziği de pembe pembe.
Şimdi çıngırağını açalım.
Evet. Başka? Bu da çıngırak. Beren senin de böyle bir çıngırağın vardı anneciğim.
Dönmüyor. Bakın.
Evet, aynısı hatta. Senin çıngırağın da böyleydi. İnanamıyorum şu an bebeğin, oyuncak bebeğinde aynı çıngırak var. Aman bebeği kesme ha, dikkat et.
Ona dikkat etmeye çalışıyorum.
Evet, dikkatli kes. İstersen ben de yardım edebilirim sana. Yardım ihtiyacın var mı?
Kestim.
Beren çok seviyor arkadaşlar. Böyle bebeklerle, gerçek olan bebeklerle oynamayı çok seviyor. Bak burada da var, bacağının orada da var anneciğim.
Evet.
Onları da kes.
Maşallah ne kadar bantlamış.
Sağlam olsun diye, düşmesin diye anneciğim. Ay ay. Beren artık bebeğin ağlarsa böyle çıngıraklı oynatırsın. Ha?
Aynen.
Gel buraya, gel buraya diye.
Hoppa.
Evet, başka bir şey var mı?
Yok.
Yok. Şimdi şurayı bir alalım şöyle.
Anam sen niye bu kadar tatlı bir?
Ay ne kadar, nasıl bir bebekmiş öyle.
Annem.
Beren yalnız gerçek bebek boyutunda ha. Sanki yeni doğan bebekler oluyor ya bu kadar. Onların boyutunda. Bir oturttur bakalım.
Şapkası.
Ay şapşik. Bacaklara falan bak. Bir yerinde basma düğmesi var mı bunun? Ne diyor?
Biliyor. Gözlerini kapıyor, ağzını kapıyor.
Aa, yatır bakalım, ağlıyor mu gerçekten? Bakın. Hani ağlıyordu. Ağlıyor deniliyordu.
Koluna bas. Ağlıyor işte.
Aa, ağlıyor. Biberon ver, biberon ver. Biberon ver, sussun kızım ver. O gerçekten ağlıyormuş be. Aa, biberon alınca da sustu. Bak bak. Horluyor. Elini çek.
Dur.
<laughs> Bildiğin horluyor mu? Başka ne yapıyordu? Ayağa kalk bakın, kaldır bakalım. Demir ağlıyor, ağlıyor.
Dur.
Eli... Bak, gördün mü?
Tamam al al. Al al tamam al.
Aa, çok ilginç. Çıngırak salla, çıngırak salla. Demir salla abisi, salla. <laughs> Salla, yavaş yavaş salla oğlum. Gözünü döndüreceksin çocuğun.
Böyle.
Aa, o turuncu bir şey var mı? Ah. Aa, ne diyor?
Geliyor. Geliyor.
Aa, çok enteresan.
Yatacağım.
Bak baba dede diyor. Bir dakika bir. Aa, Demir.
Dur bir dakika ablacığım.
Demir bir konuşsun bakalım başka ne diyor? Demir tabii bırakmıyor ki. Ay sen gerçek bebek misin ya?
Bak basıyorum.
Ay kaşlarını da kapatıyor. Aa, şimdi uyu. Evet, çıngırakla oynat bakalım Berenciğim.
Okay.
Arkadaşlar yalnız gerçekten gerçek bebek gibi ha. Al bakalım. Al, ağlama kuzucuk. Al. Al sen ağlama ağlama. Demir gördün mü bebeği?
Bak arkadaşlar.
Aa, kendi kendine de sallıyor evet.
Ben de yapacağım.
Ay o bebek kendi kendine sallıyor.
Dur ablacığım. Ben sağlayacağım.
Sen emziğini ver bence ağzına Demir.
Ben. Dur ablacığım.
Emziğini vermek ister misin?
Şunu yakasına takalım. Hadi uyuma vakti bakalım.
Aa, hadi ninni söyle bakalım Demir bebeğe.
Nene.
Uyusun da büyüsün.
Al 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 al.
Aa, ağlıyor hemen. Aa, sustu mu?
Tamam.
Aa, ne kadar yarım. Ah, horluyor Demir. Gördün mü? Bebek horluyor.
İyi uykular.
Demir. İyi geceler mi yapacak? Karnı acıktığında ne yedireceksin şimdi?
Benim biberonlarım var. Biberonlarımı şey yaparım.
Aa, biberonla mama yedireceksin değil mi? Ay çok güzelmiş ya.
Ne yapayım?
Bu parmaklarına bakın. Elbisesine bakın. Çok güzel mor mor tulumu.
Bak ayaklarda
Arkasına bakalım. Aa, saçı yok değil mi hiç?
yok.
Aa, çıkıyor mu?
Evet.
Ay saçı kel.
Çıkart. Çıkarma çıkarma.
Ay saçı kel. <laughs> Saçı kel Demir.
Ama ben bunu şapkası.
Bebeğin saçı kelmiş. Bebekcik saçın kel mi senin?
Daha çünkü küçük. Ben de küçükken böyleydim.
Evet. Evet ama senin saçın vardı. Demir'in yoktu saçı.
Aynen.
Aa.
Hayır, ilk doğduğumuzda hiç insanların saçı olmuyor.
Olur oluyor oluyor. Olmaz olur mu?
İlk.
Aa.
Oldu. Kız da.
Ay tut bakalım.
Kız da oluyor.
Beren sevdin mi bebeğini?
Erkeklerim
Ay ağlıyor, gülüyor mu ağlıyor mu anlayamadım ben bu şaşkını.
Ben de.
Adını ne koysak biz bunun?
Ben bunun adını...
Boncuk koysak? Boncuk gibi gözleri bak masmavi. Sen ne koymak istersin?
Ben bunun adını...
Maviş. Evet. Demir ne koymak istersin?
Ben
Fıstık mı? Ne fıstığı lan? Köpek mi bu?
Ben
Kedi köpeğe fıstık konulur.
Ayşe.
Ayşe mi? Ayşe koydu. Emin misin? Son kararın mı? Bak Ayşe diye çağıracağız biz bunu.
Ben de dizoyu koydum. Ben de oynadık dizoyu koydum.
Ne koydun?
Dizoyu koydum adını.
Olmaz öyle bir isim. Kız ismi koyacaksın Demir.
Dizoyu.
Bence bunun ismi şey olsa daha güzel olur böyle.
Ne?
Değişik bir isim. Maviş falan olsa. Bak ağlıyor Ayşe mi koydun Beren?
Maviş.
Son kararın mı?
Biraz tombiş de.
Şöyle bir kaldır bakalım. Ay senin adın Ayşe'ymiş bundan sonra, haberin var mı bebiş? Ay sevindi, gülüyor.
Dur dur bas.
Bak gülüyor gülüyor. Ay oturamıyor Beren, bu daha yeni doğmuş bu bebiş.
Bırak Demircim, bırak abla. Bırak Demir, bırak.
Aa, Demir karnı acıkır oğlum. Oturdu mu? Aa, oturdu. Çıngırak salla bakalım anneciğim. Aferin.
Gidiyor ama.
Ay, ay, dikkat et düşmesin. Çok güzelmiş tulumu falan da ya. Benim de keşke böyle bir tulumum olsaydı. Bakar mısınız?
Benim de.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok tatlı. Demir de oyalamaya çalışıyor tabii ki.
Bırak bırak.
Şaşkın Demir.
Abi akım maç maç.
Oğlum o daha küçücük, ne anlar maç yapmaktan. O senin maç kumandan değil, arabanın kumandası hem.
Ay maç maç.
Büyüsün beraber araba sürersiniz, tamam mı?
Hayır bu kız.
Tamam olsun, kızlar araba sürmüyor mu?
Ben bunu öyle şeylere izin vermem.
Aa ben araba sürüyorum ama nasıl izin vermiyorsun?
Tamam gerçek araba sürebilir ama oyunda süremez.
Allah Allah, öyle şey mi olur? Kızlar da araba sürebilir, kullanabilir, oynayabilir.
Tamam gerçek oyunda oynayabilir ama böyle maç falan izin vermem.
Aa Beren şimdiden bebeğini sahiplendi.
Ama kendi takımıysa oynayabilir.
Tamam iyi peki o zaman. Arkadaşlar biz gerçekten bebeğimizi çok beğendik.
Takımı Beşiktaş.
Çok güzel bir hediye. Beren çok zaten görünce şok oldu.
Hadi.
Beren'e okul açılışında bir ufacık bir hediyemiz olsun, derslerine motive olsun diye bir hediye aldık.
O falan çok güzel.
Ama Beren bayıldı. Tabii ki bunları bu bebekle, tabii ki Ayşe ile derslerden sonra oynuyorsun değil mi Beren?
Derslerini yapmadan oynamak yok. Onu da artık başka bir videomuzda çekeceğiz.
Hop hop. Bir de bu.
Bu bebeğimiz de Şeyma'ymış adı arkadaşlar.
Evet. Aa, bakın arkadaşlar bunun içi şeyliymiş.
Evet. Evet, kendi parçaları ayrılabiliyormuş. Bu bebeğimizi de daha sonraki videolarımızda çekmiş olacağız. Ayşe ile Beren oynamaya devam ediyor o zaman. Derslerini yaptığına göre Beren oynamaya devam edebilirsin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay yap anneciğim.
Bye bye.
Siz de bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay.